Toyota'nın arazi aracı Land Cruiser Prado'nun yeni nesli Türkiye'de satışa sunuldu. Tasarımıyla dikkat çeken yeni Prado, beş ileri otomatik şanzımana sahip iki yüz seksen iki beygir gücünde dört litre V altı Dual V V T I benzinli ve yüz yetmiş üç beygir gücünde üç litre D dört D turbo dizel olmak üzere iki farklı motor seçeneğiyle sunuluyor. Navigasyon sistemi, Bluetooth ve arka koltuk eğlence sistemi gibi teknolojik ekipmanlara sahip olan araçta ayrıca dokuz adet hava yastığı, A B S, E B D, fren destek sistemi, araç denge kontrol sistemi, patinaj önleme sistemi, yokuşta kalkış destek sistemi, sürüşe duyarlı xenon farlar ve aydınlatmalı yan basamaklar gibi güvenliğe yönelik pek çok donanım da yer alıyor. Yenilenen araçta hem asfalt hem de arazi kullanımına yönelik pek çok teknoloji bulunuyor. Kinetik dinamik süspansiyon sistemi, arazi kullanım destek sistemi, adaptif değişken süspansiyon sistemi, çoklu arazi seçimi ve dört adet kameraya sahip çoklu arazi monitörü bu teknolojiler arasında yer alıyor. Japon arazi aracının üç litrelik turbo dizel motor seçeneği yüz altı bin euro artı iki bin dört yüz kırk beş liralık fiyat etiketi taşırken dört litrelik V altı Dual V V T I benzinli motor seçeneği ise yüz on beş bin euro artı beş bin elli sekiz liralık fiyatla satışa sunuluyor.